Merhaba millet, teşekkür ederim bu videoya geldiğiniz için. Eğer severseniz beğenebilirsiniz. Beni birazcık severseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Fotoğraflarımı görmek isterseniz Instagram'a gidebilirsiniz. Şimdi şöyle bir site var. Türkiye'nin en ciddi evlilik ve arkadaşlık sitesi. Nereden biliyorsun derseniz ben de cevap veremem size. Çünkü ben de bilmiyorum nereden bildiğimi. Ama bugün ben bu siteyi kullanacağım. Fake hesap açıp millete iş atacağım. Yine. Tanışacağınız üyenin maddi durumu sizin için ne kadar önemli? Hande'yi para göz mü yapsak?
Aşk laftır. Paralı erkek şarttır.
Tanışacağınız üyenin çocuğu olmasını kabul eder misiniz? Hayır. Handem çocuk bakamaz öyle. Profilinizi kimler görebilsin istersiniz? Herkes görsün işte. Tanışacağınız üyenin giyim tarzı sizin için ne kadar önemli? Çok. Bu ne böyle ya, mülakat gibi. Dürüst, saygılı, nezaket sahibi, öğrenmeye açık, disiplinli, mücadeleci, yemek yapmayı bilen, işinde gücünde, hayat standartları iyi olan efendi bir adam arıyorum.
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane bisküt فراولة.
Kendimden bahsetmeyi pek sevmem. Hayatımda tek düzelikten hoşlanmam. Yeni yerlere gitmek, farklı tecrübeler edinmek isterim. Yaşam dediğimiz bu yolda sevdiğim insanla beraber yürüyebilmek için buraya geldim.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Merhaba, ben Cem. 32 yaşındayım, makine mühendisiyim. Eğer niyetiniz ciddiyse sizi tanımak isterim. İnanılmaz ciddi benim niyetim, bir görsen. Millet hangi ara beni gördü de mesaj atmaya başladı ya? Adamın beyni akmış izdivaç sitesinde durmaktan. İsim ekranın üst kısmında yazıyor, baksa görecek. Bu adam eş mi arıyor yoksa öğrenci mi arıyor, bir karar verse keşke. Merhabalar hanımefendi, ben Ahmet. Amacım rahatsızlık vermek değil. Dilerseniz tanışmak niyetim. Tabii siz de birleşik ederseniz ne dersiniz acaba? Gel birlikte yuva kuralım, çoluk çocuğa karışalım.
Gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım.
Sevmek güzel, hem de birleşik çok, ama doğru insanı sevmek de ayrı olacak yalnız. Gelmişken bir Türkçe öğretelim millete. Çorum'dan selamlar herkese.
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Bir rivayete göre buradaki kadınlara günde 400-500 mesaj geliyormuş, doğru mu? Evet.
Benim için mesafenin önemi yok. Ben sevdiğim zaman çok severim. Görmek için her şeyi yaparım diyen birisi yok sanırım. Görüşmek amaç. Senden hoşlandım. Hı hı, kesin öyledir. Selam güzellik, merhaba yakışıklı. Öyle mi? Evli biriyle arkadaşlık kurar mıydın? Ya gerçekten siz istediniz bunu. Evet. Gün geçmiyor ki evli bir adam eşini fake hesabımla aldatmaya niyet etmesin. Tanımak, tanışmak istiyorum. İsim nedir senin, görebilir miyim? Ne iş yapıyorsun? Nelerle uğraşıyorsun? Bak benim ismim var. Merhaba, nasılsın hanımefendi? Hayırlı günler dilerim. Adım Ahmet. Düzce'de yaşıyorum. Tanışalım mı, ne dersin? Ben de teşekkür ederim. Açıklamayı çok güzel yazmışsınız. Dikkatimi çekti. E tabi biliyoruz bu işi. Görünüyor tabii ki de tanımak için açmak amaçlı, hani insan bir de kendisi sorar ya. O kadar bilgiyi boşuna mı girdim ben? Hakan, ismim var zaten. Neden kimse bunu görmek istemiyor?
Mimar olarak iş atmak da bir başkaymış.
Ben oraya Gılgamış destanı yazmışım. Adam yanıt vermiş bir kelimeyle. Bu kadar da kolaya kaçılmaz ki. Memnun oldum. Ben kendimden bahsedeyim sana. Uluslararası ticaret finansman uzmanıyım. Yalnız yaşıyorum. Ciddi bir ilişkim olsun istiyorum. Gerçekten sevmek, sevilmek istiyorum. Şahsına özel konuşmadım aslında. Site gereği doğru bilgiler girilmeyebiliyor. Site gereği ne demek ya? Herkes mi fake?
Ben fake değilim. Benim fakeye benzer bir tarafım mı var arkadaşlar? Sürekli bunaltıyorsunuz beni artık. Fake, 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 fake diye diye. Fake falan değilim.
Öncelikle evlilik için buradayım.
Evleneceğim.
Allah nasip ederse yeni üye oldum zaten, buraya da birleşik. İlişki düzeni önemi çok önemli. İlişkide düzen, saygı varsa o ilişki yürür zaten. Saygı çok önemlidir. İlişkide sevgiden üstün bence. Ne laf kalabalığı yaptı ya. Anlattığı da elle tutulur bir şey olsa. Olsun, müsait oldukça gelirim. Tanışırız detaylıca, olmaz mı?
Seni görebilir miyim?
Burası hep böyle can sıkıcı mı? Bilmiyorum. Nereden bileyim ben? İzdivaç sitesinden ne bekliyor bu adam onu da anlamadım da. Yeni geldim. Yazdığım tüm mesajları toplasam 100 kelime etmiyor. Adam bana numarasını gönderiyor. Arama fikri çık aklımdan. WhatsApp'tan yazışalım şimdi, emredersin.
Sen sap, ben sap. Yok mu WhatsApp?
Güzel bir ilişki ararım, sevgi aşk istiyorum. Herkese bol şanslar. Benim harcayacak kadar zamanım yok maalesef. Kaç kişiye yazdığınız belli değil bay. Kamuda memurum. Güzel günler için saygı çerçevesinde tanışalım. Ya. Ya bu Ekrem neden bu kadar sinirli? Ondan sonrası yok. Merhaba yazıyor. Tabii 10 kişiye yazarsa sıra gelir mi birleşik? Tamam, kadınlar 10 kişiye yazıyor da erkekler çok mu farklı? Serkan, ben fizik öğretmeniyim ama telekom sektöründe çalışıyorum. Evet, eğer sen de istersen tanıyalım birbirimizi. Çok isterim. Evet diyorum ya, niye inanmıyorsa bu adam da bana. İşim gücüm yok, şimdi sana kendimi mi inandıracağım ben? Memnun oldum cevabında. Yeniden sevmek, sevilmek istiyorum. Bu sitede mümkün mü acaba kendi üzerinden başlayarak? Siteyi ben kurdum sanki, nereden bileyim? Buradaki arayışım ne? Hayırlı bir eş, daha ne isteyeyim bu hayatta? Zaman ve tanımak çerçevesinde güven. Zamanımı gezerek geçiririm. Merhaba, nasılsın? Seni tanımak istiyorum. Mert ben, güvenilir, dürüst adam gibi adam biriyim. Merhaba, ciddi ilişki arayışım, karakter olarak düzgün birini istiyorum. Tanışmak istersen kendimden detaylı bahsedeyim. Yorgun, kamudan emekliyim. Sen kaç yaşındasın Allah aşkına ya? Dedem yaşında adamlar gelmesin. Çocuk istemiyor. Çocuğu var mı ki? Varmış zaten. Kendisine fiziğine dikkat eden, spor yapan, sempatik, mutlu ve pozitif bir insanım. Merhaba Serkan ben. Kayseriliyim. Kayseri'de ailemle yaşıyorum. Özel bir şirkette maliyet uzmanıyım. Yalnız ve ilişkim olmadığı için sana yazdım. Konuşalım mı? Aradığı kişi kimmiş? Bakımla ilgili sadık, sanal hayata bağımlı olmayan, buraya bağımlı olmayan, evleneyim de aradan çıkayım, birini bulayım da evleneyim mantığında olmayan biri vardır herhalde. Var illaki de yanlış yerde arıyorsun sanki. %23. Algoritmaya göre bu adamdan bana hayır gelmezmiş. Evlilik aradığımı daha kaç kere söyleyeceğim ya. Boş boş gezeceğine gel de kalbimde gezin.
Sevda gelince başa kıvırma artık boşa. Sen de gel.
İzniniz olursa neden olmasın. Allah'ım, ne yapıyorum ben? Kaç yaşında bu adam? Bence Emin'in gideri var ya. Sana elveda demek varmış. Gelebilirim tabii ki, sık sık geliyorum. Aslında telefon numaranı verebilir misin? Sen ver, ben kaydedeyim. Selam, nasılsın Hande Hanım? Seni tanıyabilir miyim acaba? Yaşım doğru değil. Sağlıkçıyım. Anestezi kamuda çalışıyorum. Hande Hanım. Sadece yaşım mı doğru değil? Belki ismin, medeni durumun, yaşadığın yer hepsi yalan. Nereden bileceğim ben?
Nil Anka mı diyeyim yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm?
Çok güzel. Ben de üniversitede çalışıyorum. Öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Mühendislik alanım. Yaş farkı çok gibi. Sizin için sorun değil ise benim için de değil. Beklentileriniz nedir tanışma konusunda? Merhaba, sizinle nasıl görüşebilirim? Ya sitedeki herkesin çocuğu var ya da bana iş atanlar öyle denk geliyor. Bunun cevabını asla öğrenemeyeceğim. Bir telefon numarası daha geldi. Nefes alan bir kadın görse millet telefon numarasını gönderecek neredeyse. Ne handeymiş ya. Mızıkçılık yok ama her şey birleşik. Samimice cevaplayacağız hep. Tabii efendim.
Tabii efendim.
44 yaş, ben de evlilik düşünüyorum. İstanbul'da görevlendirmeyle çalışıyorum. Bitince döneceğim görev yerime. Sizin için uygunsa telefonda konuşalım isterseniz. Kariyer.net'teyim de benim mi haberim yok? Hatasız tek cümle edemeyen adam gelmiş milletle flörtleşmeye çalışıyor. Fake bir isim gibi durmasıyla ilgisi yok. Genelde gerçek isim kullanmıyor sitede doğal olarak. Söylesene işte açık açık %80 fake diye. 50 kişiye yazmak ne kadar zor bir şey sen biliyor musun? Kimsin necisin işte anlat bir şeyler. Merhaba, nasılsın? İyi akşamlar bu arada, umarım rahatsız etmiyorum. Bir kişi daha numarasını vermiş. Numarasını aldığım adamlarla WhatsApp grubumu kursam. Fırat Yılmaz, Ankara'da yaşıyorum. Aslen Yozgat, mesleğim kuyumcu, boy 1.80, burcum balık, esmerim, temiz ve olgun biriyim, alkol yok, sigara var. Ailemle yaşıyorum, bekarım, sağlık şükür iyiyim. Evimde, <laughs> işimde, ekmeğinde olan biriyim. Dindar biriyim, namaz kılıyorum, şükür ve benim için hayatım boşlukta. Allah, aile, ekmek, sağlık, eş, bunlar önemli. Gerisi ilgilendirmez ve Allah yolunda ciddi, hayırlı, sağlıklı ilişki ve evlilik düşünüyorum. İstiyorum. Zaman ve nasip diyelim, hayırlısı olsun. Amin gerçekten. Adam otobiyografisini göndermiş ya. Selam, iyi akşamlar, nasılsınız? Tanışabilir miyiz? Bu gülü nereden buldun da attın sen? Bir saniye. İddialı bir kız arkadaş aradım galiba, bu kişi sizsiniz. Nereden anladın Allah aşkına? Ya neden herkes bu gülden gönderiyor, ben anlamadım ki. Ehline düşmeyen gönül ziyan olur. Sen misin kalplerimizin ehli?
Bu platformda kadınlar da bizim gibi eşit şartlarda olsalar dürüst olurlar ama sistem böyle değil. Kadınlar iltimas mı geçiyor bu site? Evet hanımefendi, erkekler üyelik ücret öderken kadınlar ödemiyor. Bu adamlar hepsi için para mı vermiş? Neden? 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 Allah'tan erkek hesabı açıp masrafa girmedim. Merhaba, nasılsınız? 36 yaşındayım. Profilinizi beğendim. İyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Umarım sizi tanımama izin verirsiniz. Bir telefon numarası daha geldi. İsterseniz WhatsApp'tan konuşalım, devam edelim. Sizi daha yakından tanımak isterim. Siz de birleşik sağ olun. Hem de birleşik gayet iyi sağ olmanızı dilerim. Allah'ım yardım et. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.